Öyle. Daha ses var. Ah! Kardeş. Adam benzine gitti. Lan. Bak. Bak yanlış yapıyorsun. Bak araca vurdun. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere Pochinki'ye iniş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, biraz klasik maça daha yakın Blue Hole modu biliyorsunuz arkadaşlar. Ama 60 kişiyle atlıyoruz. O yüzden kill sayısı belki biraz düşük olabilir. Yine de toparlamaya çalışacağız. Haritanın şöyle 3'te 1'ini falan alsak çok iyi olabilir. Tabii ki de her zamanki gibi yine One Man Squad'ız. Evet, şu an etrafa baktığımızda 3, 4, 5, 55 kişi var en az.
Akıyor bu akşam.
En az. Uzaklarda botçuk var galiba ama oraya gidemem. Şuraya ben bir yerleşeyim şöyle. Hop. Gel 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 gel. Lootları topla topla. Oo, 3x mi? Bak. Bak hele. 3x geldiyse M4'te yakındır. Şu AK severiz. Bak ben dalarım ha. Harbi dalarım. AK gelmiş artık yani. Bu ne? Oo.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Loot bizim için ya. Yelek neyse buluruz herhalde. Şöyle bir dolanalım. Hop. Kardeş öleceksin mi? Bak ölmedi. Tamam. Güzel sesler var. Gördüm seni. Ben alayım, ben alayım. Diğeri botçuk olabilir. Tık tık sıkıyor çünkü. Şöyle. Sen bir öyle bakayım. Sağda ses var. Her yer karıştı. Aha. Büyük ihtimal botçuk. Killleri çalabilirler, o yüzden bitiriyorum. Çok karışık. Evet. O bir VSS'limiz var. Yargı dağıtıyor galiba ama yargı bize ait. Bir dakika, kapıyı kapattı. Neredesin sen?
Ersin Yekin.
<laughs> Adam benzine gitti. Aa. Aa, bu nereden çıktı?
Abi acelem var.
Dur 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 dur. Ne oluyor? Aa, ben bunu bayıltmıştım. Bu fazla. Ay, dördüncüleriymiş, tamam. Gördüm seni. Bir tık vurabildik. Şu mermileri ben çökebilir miyim? Çabuk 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 çabuk, killer kaçıyor. Şurada neler var? Şunu atmak istiyorum ya. Skopsuz daha iyi olabilir. Evet, hala orada mısın? Geliyorum çünkü kardeşim. Bakayım. Aa, solda ses var. Yolda adam.
O ne öyle ya? Ah! Ay! Öyle bir şey yok. Kardeşim seni de alayım. Hiç bekletmeyeyim ben. Acelemiz var. Oo. Hadi sol sağ. Vallahi. Bir sürü adam geldi şu an. Ben şöyle bir cam basma molası. Arkadaşlar şöyle 10 saniye, 10 saniye bir durabilir miyiz? Bir nefes alalım.
A few moments later.
Ben nefes almayacağım diyor. Direkt dalacağım diyor. Geliyorum o zaman, bir dakika. Hayır hayır hayır. Hayır ama ya. Biri öldü. Birileri öldü orada. Şu yakındakini bir rushlasak. Şunu.
Selamun aleyküm.
Oo! Ay kapıyı kapattım. <laughs>
Ersin.
Neredesin?
Ersin.
Sesime gel.
Evet, kör olan biz olduk. Tamam, gönder gönder. Ha, çok iyi çok iyi çok iyi. Şu an lootumuz bayağı iyi. İleride birileri var. Kapışıyorlar. Oh. Bayağı heyecanlıydı, bayağı heyecanlıydı. Çok güzel geçti. Şimdi ses aldım. Evet, Red Zone da tam yerinde. Ah. Evet. Ben birini gördüm. Hop.
2 hours later.
Seni ben alayım. Hadi. Güdümlü olsa aslında güzel olur da. Ah, bomba çek. Kardeş sende kalsın. Güdümlü bizi pek sevmez ya. O sende kalsın. Şöyle bakayım nelerimiz var. Herhalde bunlar da en son bir kişi vurdular. Bunlar benim bir kilimi çaldı şu an. Bir kilim gitti yani. Buraları bir temiz bir lootlayalım. Ne var ne yok. Şöyle şunları atalım. Eklentilerimiz güzel. Bence bayağı bir iyi savaştık burada ya. Şunu da at. Onun yerine başka şeyler alabiliriz. Tamam. Burası okey. Çok loot yapamadım. Uzatılmış var mıydı kardeşim sende? Nasıl yok ya? 11 kill. Çok iyi. 11 kill çıktı ya. Süper. Pochinki böyle olmalı. Ya bu şekilde olan modlar arkadaşlar daha bir mesela şey oluyor ya. Daha canlı geçiyor. Çünkü daralanmış gibi. Blue Hole'de çünkü orta kısımlara giremiyorsunuz çok. O yüzden yapmanız gereken yerler de loot'un iyi olduğu yerler. Orası da burasıydı. Bayağı bir atlanıldı ama ya bir 10 tane kaçırmış mıyızdır ya kill? Çok fazla izin vermedim çatışmalarına ama ben bir Pochinki'ye bir dalsam mı? Sanki birileri daha belki olabilir. Hiç belli olmaz kardeş. En son botçuk vardı yani.
Evet. Burada mesela bir pusu. Neyse ekipler bitti gibi ya aynen. Pochinki temiz. Pochinki'den daha bir şey çıkmaz. Şöyle biraz daha orta kısımlara ilerlemek istiyorum. Oralardan da kendimize bir pay çıkarız. Bu kadar yetmez. Baksana sayı bitti. Çünkü 60 kişi atladı ya. Hemen bitti. O Optimus Prime'ı vurdular ha. Onu vuran bize neler yapmaz. Şöyle aracımı park edeyim. Güzel. Çizik yok şu an araçta. Oh. Kardeşim bir dakika bir dakika, ben de sizi arıyordum şu an. Adam var mı diye bakıyordum. Yani şu an ateş ettin, hayatını kaybettin bak. Bu benim aracı gördü bence. Dedi ki sen bir yanaş dedi, kapışalım dedi bence. Şu an aklıma ilk o geldi yani. Tamam geliyorum. Geliyorum sen de hazırsan. Kapı çıkamadım. Hı. Evet. Ah. Oh gördüm seni. Gördüm. Kardeşim şunu alabilir misin ya? Kendisi takım arkadaşım. Çok tutmak istemiyorum yanımda. <laughs> Very nice. Oh, birinin daha sesi var. Ah. Kardeşim duvarları tarıyorsun. <laughs> Aa bak bunlar hasımmış ha. Birbirlerini bitirmeye çalışıyordu. Oo AKM'ye bak. AKM'nin keyfi geldi şu an bak. Kombu da aldı, uzatılmışı da taktık. Keyfi geldi. Dur bakalım. Ah bu adam yaşıyor. Kardeşim takım arkadaşın var mı? Yok gibi yerinde duruyor aslında. Şöyle biri yaklaşmaz mı sana ya? Bir iki kill daha ha? M4 de fullendi. Ya benim buraya gelmem gerekiyormuş ya. Baksana efsane oldu ha şu an. AK'li M4 yani şu an efsane ötesi. Hadi bakayım. 13 killimiz var. Bizim dışımızda da 14 yaşayan var. Yetişir miyiz bilmiyorum. Şunu ben almak istiyorum. Bir tane bırak. Molotov her zaman önemlidir. Alın arkadaşlar. Yani rakibi yakamasanız da kendinizi yakabilirsiniz. Çok tehlikeli o yönden. Ama kullanın. Evet, araca binip topuk yapmak istiyorum. Buradan ilerleyip hemen killere dalmam gerekiyor. Zaman geçiyor.
A few moments later.
Sabahtan beri adam arıyorum bak. AVM buldum, droplara çöktüm. Yok. İlla görünmeyecek ya kimse bana. Harbiden alan ufacık olacak, öyle göreceğim herhalde. Şanssızım ya. Harbiden şanssızım. Şu an harita tertemiz ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Hop. Bir dakika. Kardeş. Ne oluyor? Oo, sağımda sağımda sağımda. Hayır bak, aracıma sıktın, hayatını kaybettin ama bir dakika. İlkin Merto'yu alalım. Evet. Aa, birini gördüm. O zaman takım arkadaşımla tanışma vaktin geldi. Oh. Ne yapıyor? Zıplıyorlar bunlar. Hadi bakalım. Neyse ben gideyim ya. Ya şu kili alaydım bari ya. O nerede? <laughs> O kili alsaydım bari ya. Ya şimdi ölürler falan, bak boşa gider ya. Zaten azıcık kill kalmış şurada. Bir tanesini bayılttık. İki de orada. Üç kişiler bak. Temiz. Seni ufaktan bir ezemiyor muyum ya belki? Ha? <laughs> Yok. Ölmedi. Aa bak burada da. Oo, bunların sayısı fazla. 4 kişiler. Tamam ben şöyle ufaktan kaçayım. Ya takipçimiz kıyamıyorum ha valla bak. Sonra ölecekler şimdi, kill kaybım da olabilir. Ama ben ne kadar ateş etsem de onlar bana ateş etmeyecek biliyorum. Öyle de kapışmak istemiyorum. <laughs> O yüzden ben başkalarına bela olmaya gidiyorum. Hadi bakayım. Oo, burada bir dakika. Aracımız var. Seni ben alayım bir. Evet, mod iyi de sayıyı yükselseler de daha güzel olacaktı ya. 100 kişi atlasaydı. Baksana kill çok düşük. Çok az kill çıkıyor ya. Acil bela olmam lazım birilerine. Ah, araç var. Evet, çatıda da adam var, gördüm onu. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok kardeşim. Bir dakika. Bir de bunu dene. Bakayım. Gözükmüyor. AVM var ama. Bir kıpırdasa aslında şöyle. Bir kıpırdasan. Çok güzel şeyler olacak da. Bir baygın yapıp basarım ha orayı ben. Hadi bakalım. Oo, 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 oo. Kardeş araca sıkma bak. Hedefim benim. Araç ince çizgimiz. Ah. Oo, çılgın. Ama taradı gibi ha. Alev bayağı bir attı o. Anlayamadım. Ah. Kardeş bak. Bak yanlış yapıyorsun bak, araca vurdun. Araca sıktın bak, işte bunu yapmayacaktın. Oh. Çatıdaki. O da araca sıkıyor. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Geldim geldim geldim. Artık sıkmana gerek yok. Oo, o da mı bomba attı? Ya bak benim güdümlüye bak ya. Şöyle şunu atayım. Oradan gelmeye çalışırsa. Arkadaşı orada bir yerde çünkü.
Evet. Ben bir balkona at.
Surprise!
Oh! Ay! <laughs> Aa, arkadaşı buradaymış. Ben var ya uyandırdı falan zannettim ha. Yetişememiş. Ha, iyi kurtulduk. Evet, orada 4 kişi vardı. Tamam, 2 kaldı. Güzel. 2. Aa, Merto. Lan benim vurduğum çocuk değil mi? Allah Allah. Kardeş ben ne yapıyorum ya? Enerji içiyorum şırınganın üstüne. <clears throat> Çok tehlikeliyim ben. Onlar alan dışı mı kaldı ya? Harbim bak yetişmem lazım ha alan dışılarsa. Ben şuraya alayım ya. O çocuklar kaldı büyük ihtimalle. Bir tane de fazladan var. Onu bulabilirsem çok iyi olacak ya. Bari o kill'i ben alsaydım. Yani sayıyı arttırabilirdik. Şimdi 3'e garanti bakıyorum. Bak onu da vurdular ya. O da gitti ya. 2 kill'imi çaldılar ha. Normalde o ne? Ha. Normalde onlarla birlikte bak 20 kill yapabiliyordum ha. Onları ben vursaydım 20 kill yapabilecektim. Ne güzel. Evet. Hadi bakalım. Çıkma zamanı. Arkadaşlar hadi çatışalım. Oo, duydum seni. Oo, bu neydi ya öyle? Speed mi açtın kardeş? Işınlandı ha. Pingi yüksek baya. Evet. Ben de görebilir miyim size? Adamlar gözükmüyor. Ama benim sesimi duymuşlardır ya. Ben bir yerime geri döneyim ya. Bunlar bir çılgınlık yapabilir, hiç güvenmeyeyim ben yine de. Öyle körü körüne direkt şuradan bir kendimi savunayım. Ne olur ne olmaz. Sıkıntı çıkabilir. Ah. Adamların aracı var. Vay, zıplıyorlar. Hadi be. Biraz daha geç koşsaydın ha. Şimdi onlara bir hasar vermem lazım. Asıl niyetlerini öğrenelim. Hop, hadi bakayım. Ama bitirmeyeyim. Bitirmeyeyim. Bakalım. Belki kapışmak isterler. Belli olmaz. <laughs> Beni sıkıştırıyorlarmış sağlı sollu. Ama sağdan gelemezler herhalde ya. Kardeş neler dönüyor sislerin arkasında. Şunu basalım. Bazen söylüyorsunuz böyle enerjiyi niye topluyorsun basmayacaksan falan. <laughs> Öyle kızıyorsunuz ya. Ben de arada aklıma geldikçe kullanmaya çalışıyorum fazladan fazladan. Şu ne? Vursam mı? <laughs> Neyse tamam. Tamam o zaman okey. Şu an niyetleri belli oldu ya. Gelecekler buraya. Koşturuyorlar hadi bakayım.
A few moments later.
Kardeş bu ne ya? Bu nedir ya? Kapışamayacağım mıyız oyunun sonunda ya? Bak silahlı gelmişler bir de. Dur bakayım. Selamünaleyküm. <laughs> Sesim geliyor mu? Ses ses. Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Geliyor abi, geliyor abi.
O silahları bir bırakalım.
Geliyor abi. Bomba vereyim mi abi?
<laughs> Yok yok.
Bırakıyorum abi. Bıraktım abi.
Silahları şöyle atalım böyle. Bak bu arkadaş bırakmıyor bak. Arkadaşlar silahları bırakalım. Bırakalım silahları. Evet çok iyi.
Harun bırak, Harun bırak, Harun bırak.
Heh. Sen de bırak kardeşim. Eyvallah.
Bomba vereyim mi abi?
<laughs> Teşekkür ederim bomba için.
Bomba var burada abi.
Yok yok bende var bende var. Kardeş silahı bırak ya.
Bırak lan silah.
<laughs> Sizden mi? <laughs> Nasılsınız arkadaşlar? Siz 4 kişi değil miydiniz ya? Ya?
Abi 4 kişiydik ya, sen birini düşürünce o alana gitti.
Aa uyandıramadınız mı? Yakındı size.
Ya abi o zaten ben şu bayılttığın arkadaş senin tanıdığı.
Ha.
Bagimiz vardı. Bagimizi patlattığı için biz de onu alana terk ettik.
<laughs> Oo cezayı kesmişsiniz ha.
Terk etmesek biz de ölecektik abi. Aynen abi.
Helal size. Kaç kiliniz var ya?
<laughs> Abi safe oynamak zorunda kaldık. Benim 2 tane var. Onlar da yazsalar okurum.
İyi iyi.
Onların mikrofonu yok.
Ha, aa alan geldi alan geldi. Şurası alan herhalde değil mi? Ha. Bu modu bayağıdır oynamıyorum ya. Dedim bir gireyim neler oluyor.
Yok YouTuber değil.
Bir bakayım dedim. Güzelmiş ama. Batlayalım mı o zaman?
Abi kıyafetini atar mısın bir?
Tabii. Buyur kardeşim.
Dur be abi resmini alayım da.
Ben de bunu aldım. <laughs> Hazır mıyız bombalara? Kim? Evet.
Evet abi.
Güzel bir bomba alanı burası. Burada patlarız ya. Elinize sağlık arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol abi.
Evet, 18 leşle 2526 hasar vererek arkadaşlar bu oyunun da sonuna gelmiş olduk. Ağır silahı çok oynuyorduk. Keskin nişancıyı da birazcık az tutmuştuk. Ve bu şekilde kaç hasar? 2526 hasar. Güzel. Güzel. Very nice man. Güzel bir oyun oldu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.